Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zepeto avatarını yapacağız. Evet, böyle şeylerden başlayacağım. İlk önce avatarımı sıfırlayacağım. Gözlüğümüzü çıkartalım. Kirpiğini çıkartmayacağım. Şöyle avatar. Gelin kaydedebiliriz. Şunların hepsini çıkartalım ilk önce. Çıkarttık. Şu gözlüğünü çıkartayım. Ay. Şunu şuradan çıkarttık arkadaşlar. Şimdi bu avatarlardan bir tanesini şu altı giyeceğim. O şu çorap gibi. Bence şu güzel, bu kalsın. Ayakkabı olarak bunu istiyorum. Giyeceğim. Sen komik olur. O zaman üst olarak şuna bakayım. Bence üst olarak bu güzel oldu. Şimdi saçımızı takalım. Ben saçımı tekten bunu yapacağım. Çünkü bunu çok seviyorum. Bir de şu gözlüğü takalım. Bir de çanta. Çanta alalım. Üstüm gitti. Ay yok. Ay, üstüm. Ay ya. <laughs> Yanlışlıkla bir şeylere bastım. Tamam, böyle olsun. Tırnaklarımızı böyle olsun. Bu çok güzel. Şimdi şurada böyle yılbaşında almıştım ben bunları. Yeni yıldayken. Çorabı da böyle, ayakları da böyle çok güzel. Evet, yüzü böyle. Burasını ben koymak istedim. O yüzden şurada arkası böyle, önü böyle gözüküyor. Evet, kaydedelim bunu. Kaydettik. Şimdi dans ettirelim. Şeye atacağım. Herkesi görecek yani. Şablonlara girdim. Şimdi şablonlardan hangisini seçsem? Bu nasılmış buna bakalım.
Get loud, 커져가는 bass I'm down. Baby, come and give it to me. Red top, it'll need.
Ama bu pantolon. O yüzden şuna bakalım, bu siyah ya. Bence bu olur. Tamam, pozumuz yükleniyor. Şimdi pozumuz nasıl olacak inşallah. Oh. <laughs> Bence çantayı çıkartsak güzel olur. Tamam, böyle çantası güzel oldu. Evet. Evet, çok güzel bence de. Kaydediyoruz bunları da. 25-28 falan. Beklettiğim için özür dilerim. Evet. Dans ediyor hala karakterimiz. Tamam, yeter ya. Bu biraz kısa video olacak. Yüklendi. Tamam, yüklendi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şeyler avatarıma bakalım. Yeni yılda yapmıştım. Profilime bakın. Yok. Profilim Noel Baba ve ben varım. Arkamda Noel Baba var. Benim çok arkadaşım olmadığı için şuradan bir tane şunu takip edeceğim. Tamam. Bir de arkadaşlar şeyler gelmiş, ona bakalım. Belki hediye gelmiştir. Yok. Bir de arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Şu avatarın altındaki şeye basıyorsunuz. Böyle şeyler ya, şu fakes yazan yere basıyorsunuz. Böyle bedava şeyler veriyor. Ama şuralı şunlar bak. Şöyle şu kız bak şu kızın yanındaki var ya, şu kız, bu kızın yanındaki şu kız paralı. Bakın elmas. Bundan itibaren hepsi paralı zaten. Avatar turuna da basalım. Bakın avatar turunda hep böyle şeyler gösteriliyor. Sonra şuna falan basıyorsunuz. Kış sıcak falan. Böyle oyna diyorsunuz. Tema 7 diyor. Ama yani şey derseniz şöyle paraları derseniz olur.